Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni aldığımız Bosch şarjlı süpürge hakkında bir çalışma yapacağız. Kısaca video akışımızı verelim. Kutu açılımı, parçalar, çalıştırma ve hız kademeleri, aparatsız direkt şarja bağlama, toz haznesi özelliği ve sökme takma, modüler parçalar ve neden Bosch tercih ettik, alınır mı sorularına cevap vereceğiz. Evet, hızlıca bir kutu açılımı yapalım. Kutu üzerinde de olduğu gibi birçok aparat mevcut. Çok aparatın olmasa insana cazip geliyor. İnsanın yapısı, aman o da olsun bu da olsun deriz. Ama pratikte kullanırken genelde bir ikisi ancak kullanılıyor. Neyse, biz devam edelim. Cihazın duvara montaj aparatı, şarj yaparken ya da kullanmazken bu aparata takılmalı. Cihaz dengede ayakta duramıyor. Buna dikkat etmemiz gerekmekte. Çalışma ve hız kademeleri. Cihazın farklı başlıklarla kullanımı mevcut. Bunu da sonra değineceğiz. Klasik başlıkla devam edelim. LED'li bir başlık genelde kullanılan budur. Bükülebilir borusunun olması sayesinde mobilya altlarına kolayca ulaşılabilir. Modlara geçecek olursak burada verilecek süreler başlangıçtaki kullanım için geçerli olacaktır. Aylar geçtikçe batarya ömrü kısalacak, bu sürelerde kısalacaktır. Süpürgemizin 3 modu mevcut. Eco mod, LED'li başlık ile 30 dakika kullanım süresi sunarken LED'siz başlıklarla 40 dakikaya kadar kullanabiliyoruz. Turbo mod, LED'li başlık ile 10 dakika kadar kullanılabiliyor. Otomatik mod ise LED'li başlık ile 15 dakika sürecek bir kullanım sunacaktır. Otomatik modun anlamı düz zemin ile halıyı ayırt edip ona göre hızı azaltıp ya da artırmasıdır. Modlar arasında hızlı geçiş yapmayın. Cihaz bazen algılayamıyor, saçmalıyor. Kademe kademe geçiş yapın. Eğer ki kafası karışırsa bataryayı çıkartıp birkaç saniye bekleyin, sonra yerine takın, düzelecektir. Aparatsız direkt şarja bağlama olayı da güzel bir özellik. Duvar aparatı kullanılarak şarj edilebildiği gibi direkt de şarj edebilirsiniz. İzleyelim.
Evet, şimdi de toz haznesi hakkında bilgi verelim. Toz haznesi sökme takmak oldukça kolay. Bu düğmeye basarak parçayı ayırıyorsunuz. Burada dikkat edilecek konular ise kesinlikle filtreyi suya temas ettirmiyoruz. Toz kabını da nemli bir havlu kağıtla silip kuruduktan sonra yerine takmanız cihazınızın ömrü açısından önemli. Şimdi de parçalara gelelim. Bu süpürgenin parçaları birbirine uyumlu. Böylece uzun borusuna takarak kullanılabildiği gibi borusuz da kullanılabilmekte. Hortumu ara aparat olarak kullanabilmekteyiz. Hızlı bir şekilde aparatları da izleyelim. Evet arkadaşlar, neden Bosch'u tercih ettik? Alınır mı? Başlığımızda ise evet arkadaşlar, bu süpürgeyi tercih etmemizdeki faktörler şöyle. Şarjlı cihazlarda en önemli parça bataryası. Bataryasının sökülebilir olması önemli. Servise ihtiyaç duymadan değiştirebiliriz. Kolayca internetten ya da hırdavatçılardan temin edilebilir. Gömülü bataryalarda ise servis maliyeti de işin içine girecektir. Eğer ki evinizde Bosch marka başka cihazlarınız varsa birbirine de uyumludur. Örneğin şarjlı matkabın bataryası ile de kullanabilirsiniz. Toz bezi kullanmaması, temizlenebilir olması da ilerleyen zamanlarda maliyet oluşturmayacak bize. Bükülebilen borusu sayesinde fazla eğil kalk hareketi yaptırmayacak. Modüler parçaların bağımsız kullanılabilmesi, cihazın kendisi ve bir aparatla arabanızı kablo priz aramadan kolayca temizleme imkanının olması. Bunlar bizim hoşumuza gittiği için tercih ettik. Evet arkadaşlar, çalışma sonuna geldik. Çalışmamızı yararlı bulduysanız beğenerek ve abone olarak destekleyebilirsiniz. Sorularınızı yorumlara yazarsanız cevap verilecektir. İzlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkürler.